Efendim hayırlı akşamlar. Ramazan'da her akşam bir cami durağımız. Bugün de Kütahya Merkez Tarihi Lala Paşa Camii'ndeyiz. Yapılış tarihi 1570. 4,5 asırlık cami. Maşallah gördüğünüz gibi dimdik ayakta. En sonda 20 yıl önce 2005 yılında onarılmış Lala Hüseyin Paşa Camii. Minberi orijinal bakın, mermerden. Şu işlemeye bakın minberindeki. İlk yaptıranlardan, sonra da bakım onarımını ve görev yapanlardan Allah razı olsun. Bakın duvar genişliği yaklaşık 1,5 metre derinliği var. Mermerden kenarları. Epey yüksek kubbesi var. Giriş kapısı orijinal bakın, ahşaptan. O günkü kapı duruyor. Ön tarafta şadırvanı var. Yine önde sanırım su kuyusu mu bu? Yok, bu da şadırvanmış. Şu anda kullanılmıyor. Hoşçakalın efendim. Bu tür camilerin önünde ulu çınarlar oluyor. Burada iki tane ulu çınar var. Bunları biliyorsunuz ömrü uzun. Onun hikmeti vardır herhalde. Ayrıca yine Kütahya'nın meşhur çeşmelerinden, pınarlarından akan çeşme var burada. Cami hemen Kütahya Kalesi'nin doğu bitişiğinde, önünde. Karşı Kütahya Kalesi. Tekrar hoşça kalın efendim. Hayırlı akşamlar diliyoruz.